Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 17 Ağustos 2020 Pazartesi. 17 Ağustos 1999 Marmara depreminin üzerinden 21 yıl geçti. 21. yılında acılar hala taze. Her ne kadar deprem gerçeği Türkiye'de hem yerel yönetimler hem hükümetler hem de vatandaş olarak bizlerin nezdinde unutulmuş olsa da sanki Türkiye fay hattının üzerinde değilmiş gibi hareket etsek de eski o hasarlı evlerin karton piyerlerle, alçılarla kapatılıp Avcılar'da, Gölcük'te, Derince'de tekrar satılsa da deprem gerçeğiyle yüz yüze olduğumuzu unutmayalım. Jeologlar Büyük İstanbul depremi için saatli bomba uyarısında bulunuyorlar. Umarız bundan sonra bu acılar tekrar edilmez ama maalesef o acılardan 21 yıl geçse de hala ders aldığımız söylenemez. Depremde hayatını kaybedenleri bir kere daha rahmetle anıyorum. Bugün piyasalarda bugünden önce bu haftanın önemli bir günü olduğunu, 20 Ağustos Perşembe günü Merkez Bankası'nın toplanacağını birkaç haftadır programların içerisinde sizlere hatırlatıyorum. Bu verinin, bu günün, o gün alınacak kararların etkisini de konuşacağız ama bu programda bir kriz alameti daha diyorum ve dışarıda da beliren bazı emareleri bizim içerideki dinamiklerimizle, kriz göstergelerimizle bir araya getirip değerlendirmelerde bulunacağım. Piyasalarda bugünle başlıyoruz. Borsa İstanbul 100 endeksi 1086 puandan günü kapattı. Aslında gün içinde satışlar da vardı. %0,22'lik bir artış, yani paralel yatay sayılır cuma günkü kapanışa göre. Dolar 7.39, 7 lira 39 kuruş doların anlık grafiğine baktığımızda Merkez Bankası'nın Perşembe günü yapacağı toplantı öncesi 7.36.50 ile 7.39 arasında, 7.39.94 arasında, 7.40 orada çok önemli bir direnç noktası oldu. 7.41'i ben 7.39'u ve 7.41'i daha önceki programlarda da ifade etmiştim önemli bir direnç noktası olarak. Ancak Merkez Bankası'nın Perşembe günü yapacağı toplantıda Para Politikası Kurulu şayet faizi, haftalık repo faizini %8,25'te bırakırsa 7.40 üzerinde yeni bir destek noktası oluşacak. 7.50 geçilecek ve 7.60'a doğru dolar TL devam edecek ama şu anda en son konuşulan rakamlara göre Ama Türkiye'de Merkez Bankası'nın %1,25 ila %1,75 arasında bir faiz artışını sanki piyasalara satın alınması için böyle bir beklenti oluşturuluyor gibi bir bilgi var. Merkez Bankası üzerinde faiz artırmama baskısı siyasi olarak hükümet tarafından çok net bir şekilde hissettiriliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan faizler daha da inecek demişti. Ancak maalesef hükümetin bu faiz ve enflasyon diğer konularda bazı açıklamalarının aksine kararlar aldığını da görüyoruz. İşte sermaye kontrolleri olmayacak denmişti ama sermaye kontrolleriyle ilgili çok ciddi dolaylı yoldan kararlar, işte komisyon ücretleri döviz alım satımında bankalardan çekerken Moody içerideki dövizini çekerken şu anda komisyon ödemek durumunda kalıyor ki bu bana göre hem Merkez Bankası'nın bu konuyla ilgili talimatına hem bankacılık kanununa hem tüketici kanununa alenen aykırı bir uygulama. Bu bankaların hükümetten gelen ima yollu mesajları emrivaki kabul edip emir telakki edip faturayı tüketicinin üzerine, mudinin üzerine yıktığı bir tablodur. Bu doğru değildir. Döviz talebini kısmak için böyle dolaylı yollardan hareket edilmesi aslında Türkiye'de dövizde görünen sıkıntılardan daha fazla sıkıntı var algısına sebebiyet veriyor ve maalesef işte dolar 7 lirayı geçecek mi geçmeyecek mi? 6.85'te 1,5 ay tuttu Merkez Bankası örtülü sabit kurla. Şu anda 7.40'ı geçecek miyiz? 7.50 eşiği de aşılabilir mi tartışmasının içerisindeyiz. Dolayısıyla Merkez Bankası Perşembe günü bir artış yapmazsa, repo faizini, politika faizini %8,25'te tutarsa dolarda dışarıdaki değer kaybına, ki bugün 93'ün de çok altında dolar endeksi ve daha da zayıflayacağına dair veriler var. Dolayısıyla dolar değer kaybederken Türkiye'de Türk lirası karşısındaki bu artışın tamamen bu yanlış kararların, Merkez Bankası'nın bu konudaki aymazlığının ve karşılıksız para basma faaliyetinin devam etmesinin bir sonucu olduğunun altını çiziyoruz. Euro 8 lira 77 kuruş. Euro dolar paritesi 1.1870. Paritede 1.19.30 şu anda en önemli direnç noktası. Burası şu anda geçilemiyor. Dolayısıyla 1.17-1.19 aralığında seyrediyor Euro dolar paritesi. İsviçre frangı 8 lira 15 kuruş. İngiliz sterlini 9 lira 67 kuruş. Altının onsu 1982 dolar. O geçen haftaki çöküşte biraz panikleyen, çöküş demeyelim de düzeltmede biraz panikleyen yatırımcı açısından geçen haftaki seviyelere geri dönüldü. Yani 2030, 2070 dirençleri var yukarıda. Ama 1930 üzerinde tutunduğu her gün için altın 2000 dolar üzerinde 2100 direncini 2150'ye kadar giden yolda bana göre önemli bir güç topluyor.
Altının 24 ayar altının gramı da 465 lira oldu. Çeyrek 762 lira. Cumhuriyet 3078 lira oldu. Gümüşün onsu 27,4 dolar oldu. Gümüşte ve altında dikkat ederseniz geçen haftaki düzeltmenin üzerinde şu anda yeni bir seviye, yeni bir destek noktası, güçlü bir destek noktası şekilleniyor. Bunun altını çizelim. 925 ayar gümüş 6 lira 4 kuruş. 958 ayar gümüş 6 lira 26 kuruş. 999 ayar gümüş 6 lira 54 kuruş. Gümüşte de altında da mevcut doların zayıflaması ve birazdan piyasalarla ilgili, borsalarla ilgili vereceğim kriz emaresi grafikler bir araya getirildiğinde altında ve gümüşte aslında ben yarın altın çağında kazanmanın sırları diye bir program yayınlayacağım. Orada da altınla ve gümüşle ilgili bu değerlendirmeleri biraz daha detaylı hale getirmeye çalışacağım. Bitcoin de 11.000 doların üzerinde seyrediyor. Yine burada bugün açıklanan bir veri var. Şimdi o bir kriz alameti daha başlığının altını dolduracak grafiklerle devam edelim. Dolarda, euroda, altında ve gümüşte Türkiye'de iç piyasada 20 Ağustos'taki Merkez Bankası toplantısının belirleyici olacağının altını çiziyoruz. Şimdi gelelim bir kriz alameti daha derken neyi kastediyorum? Ne oldu? Zaten krizde değil miyiz? Korona salgını, korona vakaları günlük artık 300 bin vakaya ulaşıldı. Dünyada yeni bir rekor kırıldı günlük olarak. Aynı zamanda Türkiye'de dikkat ettiyseniz şehir şehir İçişleri Bakanlığı'nın 81 ile tanıdığı, 81 ilin valine gönderdiği genelgede kendi sınırları içerisinde yetkilendirmişti valilikleri, kaymakamlıkları. Karantina, yaş gruplarına göre bir takım tahditler getirme. İşte Ankara'da 65 yaş ve üzerindekilere, Antep ve başka şehirlerde de Adana'da getirilen sınırlamalar şimdi Ankara'da da getirildi. 65 yaş ve üzerindekiler düğünlere, yine cenazelere, yine açık alanlarla ilgili bir takım sınırlamalar var. Dolayısıyla aslında ismi konulmamış yeniden karantina tedbirleri kademeli olarak uygulanıyor. Niye? Türkiye'de günlük vaka sayıları 1200'ün üzerinde. Böyle giderse okullar da açıldıktan sonra uzaktan eğitimle de açılsa 21 Eylül'de yeniden okulları doğrudan açamayabilir Türkiye. Bütün bu veriler korona vakaları, korona salgını devam ederken dünyada işte Japonya büyüme rakam açıklandı. İkinci çeyrekte %29 küçüldü. Son 72 yılın en büyük, en ağır krizi Japonya açısından. Amerika %32, Almanya %10-11, İngiltere %22 küçülmüştü. Şimdi dünya küçülürken zaten bir krizin, reel bir krizin, milli gelirde azalmanın, dünyadaki gayri safi yurt içi hasılanın çöktüğü bir dönemdeyiz. Bir de Bir diğer tablo var ki dünyada borsaların toplam değerini gösteren grafikle başlayalım. İşte bu bir kriz alameti. Bakın Warren Buffett göstergesi diyoruz. Dünyaca ünlü Berkshire Holding'in bu önemli göstergelerinden biri. Warren Buffett'ın bu göstergesi eğer borsaların toplam değeri dünyadaki gayri safi yurt içi hasılanın %100'ünü geçerse, bakın burada geçti artık, %100.06 da olsa artık dünyadaki gayri safi yurt içi hasıladan daha fazla değere sahip borsalar. Bunun içerisinde Borsa İstanbul var, New York borsası var, Tokyo borsası var, Çin borsası, Çin'deki borsalar var, Avrupa, işte Almanya'daki DAX var. Dolayısıyla bu borsalardaki işlem gören hisse senetleri Amerikan Merkez Bankası Fed ve diğer merkez bankalarının verdiği dolarlar, paraların, o ucuz paraların buralara akın etmesi ve hisselerin %300-500 artması sonucunda bu grafikte gördüğünüz noktaya gelindi. Bir sonraki grafikte bu döngünün nasıl krize sürüklendiğini gösteren grafiğimiz var. Warren Buffett'ın bu göstergesi hafife alınmamalı. Borsalar zirve noktada. Bakın dünyada gayri safi yurt içi hasıla 87,7 trilyon dolar. Türkiye'nin 720 milyar dolar gerileyeceğini tahmin edersek bakın aslında 100, 110, 120 Türkiye kadarlık bir gelir düşünün. Dünyadaki gelir 87.7, 87.8 trilyon dolar. Peki aynı şey olduğunda daha önce ne olmuştu? Bakın 2007-2008 yılları. Bakın 2007-2008'de nasıl bir zirveye çıkıyor? Bakın o hemen o zirve noktaları işaretlemişiz. O zirve noktalardan sonra ne geldi? Borsalarda çok sert bir düşüşler, krizler, hisselerin toparlanması için artık daha sonra uzun bir zaman gerekiyor. Yine 2015 yılında yine zirve yapıyor. Sonrasında yine düşüş. Bakın 2019'dan sonra yine bakın 2020 yılında o Mart ayından itibaren borsalardaki o çöküşe bakın. Oradan şu anda toparlanmış görünsek de şimdi bu zirve noktasından sonra acaba tekrar borsalar bu zirveden aşağıya iner mi? Devam ediyoruz. Yine bu krizle ilgili kriz alametlerini veren grafiklerle devam ediyoruz. Doların dolaşım hızı çok ilginç. Ben burada hep anlatıyorum. Bir önceki programda da dedim ki Fed'in bilançosu Artık 8 trilyon dolara doğru gidiyor ama orada bir gevşeme var dedim. Fakat Fed'in bilançosu artarken doların dolaşım hızı azalıyor. Niye? Az önceki grafiklerde gösterdiğim o doların merkez hisse senetlerine koşan o dolarlar, altına, gümüşe, platine giden, bitcoin'e giden dolarlar, dikkat edin, aslında piyasada dolaşmıyor. Doların dolaşım hızında ilginç bir düşüş var. Bu grafikten sonra yine devam ediyoruz. Bakın bir başka grafiğimiz daha var. Bu doların dolaşım hızı demek ki merkez bankalarının verdiği destekler, paralar aslında doğrudan şeye gelmiyor. Reel ekonomiye, tüketiciye ulaşmıyor. Aslında yine büyük bankalar, fonlar tarafından yine piyasalarda ekranlar üzerinden o hisseden o hisseye, o emtiadan bu emtiaya dolaşıyor. Bizde kriz emaresini tetikleyen, güçlendiren bir veri daha açıklandı. Merkezi idarenin bütçesi, hükümetin yönettiği bütçe 2020 yılı Temmuz ayında 29 milyar 696 milyon TL açık verdi bütçe. Peki ilk 7 ay bütçesine kadar açık verdi ilk 7 ayda bütçe? 138 milyar 873 milyon TL. Buraya dikkat lütfen. %399,9, %400 artmış bütçe açığımız. Yani bütçe ilk 9 ayda, ilk 7 ayda bu kadar açık veriyor. Buna Merkez Bankası'ndan gelen rakamlar dahil değil. 41 milyar temettü geldi. Yedek akçeden, ihtiyat akçesinden aktarma oldu yine Şubat ayında. O rakamları eklediğimizde yine tek seferlik bedelli askerlik, imar affından gelenler ve yine TMSF'nin ve hazinenin gayrimenkullerden elde ettiği gelirler, bütün özelleştirme hepsini topladığımızda aslında 300 milyara yakın bir artış var. Bütçemiz, bütçedeki açık 300 milyara gelmiş. Devam ediyoruz. Bakın bizim için önemli verilerden, yani bütçe açığının dışında bütçe açığı var. Dışarıda da dünyada da ve bizde de borsalarda bir zirve noktalarda bir şişkinlik var. Yabancılar Temmuz'da net 900 milyon dolarlık hisse senedi sattı bizim borsamızda. Ağustos'ta da devam ediyor bu. Şu anda 17 gün itibariyle bu rakamlar daha fazla. Yine ilk 7 ayda bu şekilde yabancıların sattığı, bir sonraki tabloda yabancıların Borsa İstanbul'da sattığı hisse senedi tutarı bir sonraki grafiğe geçelim. 7 ayda 5 milyar doları aştı. Peki bir sonraki grafikte Tahvil piyasasından ne kadar sattılar? 9 milyar dolarlık satış yaptılar. Şimdi yabancılar bu şekilde çıkıyor. Bavulunu toplayıp gidiyor. Bir fotoğraf paylaşacağım şimdi sizinle. Bakın daha önce de bir 100 liralık banknot paylaşmıştım. Şimdi 50 liralık banknotu bir arkadaşımız e-postayla yolladı. Bakın D038 serisi 63 53 85 63 63 538 6. Bakın bütün tabloda paralarda artık o kadar hızlı banknot matbaası çalışıyor ki artık şey yok. Yani paraları ayırmak ihtiyacı bile hissedilmiyor. Aynı ATM'den, aynı banka şubesinden müşterinin eline bu paraları çektiğinde bunlarla karşılaşıyor. Karşılıksız para basma faaliyeti devam ederken bütçe açığımız sadece 7 ayda 140 milyar TL'ye gelmişken ki bizim 7 aylık bütçe açığı hedefi, 12 aylık bütçe açığı hedefi hükümetin açıkladığı tutar 2019 sonunda 138 milyar TL'ydi. Merkez Bankası'ndan gelen paraları dahil ettiğimizde onu düştüğümüzde 200 milyara geliyor. Yani biz 7 ayda aslında yıllık bütçe hedefinin 60-70 milyar TL daha geride bırakmışız, yukarılara çıkmışız. Bütçedeki kara delik bu kadar büyümüş. Yabancı sermaye çıkışı devam ediyor. Yabancıların Takasbank'taki bütçe payları %50'nin altına indi. Bu tarihin en düşük seviyesi. Ne 2009 krizinde ne de 2001 krizinde biraz bu kadar gerilemişti. Şu anda yabancı sermaye bu şekilde kaçarken, sıcak para kaçarken, bütçe açığımız artarken, TL bir yandan değer kaybederken, karşılıksız para basarak işte faizleri ağırlıklı fonlama maliyetini Merkez Bankası %9,13'e kadar çıkardı. Şimdi o zaman Perşembe günü ne olacak? Perşembe günü Merkez Bankası ya faizi indirecek, yani faizi sabit tutma eğiliminde. Faiz sabit tutarsa ben yani 7.50'nin üzerine çok hızlı bir rally bekliyorum. Ama sanki son 2 haftanın verileriyle ve borsada, piyasada şekillenen döviz piyasasındaki fiyatlarla bir araya getirdiğimde ağırlıklı fonlama maliyetine gecelik borçlanmayı yönlendirdi. Bugün ilk defa uzun geçen haftadan sonra repo ihalesi yaptı Merkez Bankası. Şimdi muhtemelen Merkez Bankası şunu da yapabilir. Ağırlıklı fonlama maliyeti, gecelik faiz şu anda %9, 9,3 diyelim, 9,5'a doğru gidiyor. Şöyle bir taktik güdebilir. Ben ağırlıklı fonlama maliyeti gecelik faizdeki oranın gerisinde kaldı 8,25 değil mi? 9,5'a ya da 10'a çıkarayım diyebilir. Böylece piyasada bir faiz arttırıldı algısıyla kurda bir gerilemeyi murad edebilir, hedefleyebilir Merkez Bankası. Bu noktada bakın Ağırlıklı ihtimal ne? Faizi 8,25'te, %8,25'te tutabilir Merkez Bankası. Peki 9,5'a ya da %10'a çıkarırsa ne olur? Evet, kurda o gün bir gevşeme olur. 7.20'lerin bile altına gerileyebilir dolar TL, 7 lira 20 kuruşun altına 7.10'a doğru gerileyebilir. Euro'da da 8.40'ın altına doğru bir gerileme olabilir. Ama bu kalıcı bir gerileme olmayacak. Yani çünkü Merkez Bankası'nın %12 ve üzerine çıkarmazsa, ki o 7 aylık enflasyonumuz itibariyle reel bir getiri sembolik de olsa sunmak zorunda. Kararlılığını faiz konusunda elinin ne kadar güçlü olduğunu Merkez Bankası hissettirmezse, dünyadaki bu dolardaki belirsiz değer kaybı, borsalardaki balonun artık iyice şişmesi, ya bu balon patlayacak ya da bu balonun havası kontrollü bir şekilde indirilecek ki ben ikinci şıkkı daha kuvvetli bir ihtimal olarak görüyorum. Burada önümüzdeki günlerde bu dolar kuru aşağıya çekilirken yine merkez bankalarının Amerika'da daha 1 trilyon dolarlık teşvik paketi onaylanmadı. Onaylandı. O paranın büyük bölümü yine o grafiklerde gösterdiğim gibi altına, gümüşe, platine, hatta Bitcoin'e yönelecek. Hisse senetlerine daha az gelecekler. Çünkü reel ekonomiler bu kadar küçülürken Japonya'nın işte %29, Amerika'nın %32, dünyanın ortalama büyümesinin %5-6 daralacağı, dünyadaki gayri safi yurt içi hasılanın bu kadar gerileyeceğinin beklendiği bir dönemde çok fazla borsalarda şirketlerin daha fazla yukarıya gitme ihtimali yok. Dolayısıyla Merkez Bankası faizi arttırmazsa kurda sert hareketlere yukarı yönlü bekliyoruz. Eğer zayıf bir ihtimal de olsa %0,50 ile %1,75 arasında, yani 50 baz puan ya da 175 baz puan arasında bir artış yapsa bile bunun etkisi, bu da saman alevi gibi olacaktır. Aynı gün içinde bile o dip noktalardan tekrar alım yapılıp dolarda, euroda yön yukarı dönebilir. Dolayısıyla 20 Ağustos'taki Türkiye saatiyle 14'te açıklanacak Merkez Bankası faiz kararına kadar mevcut seviyelerde ki dolarda, döviz yatırımında, emtialarda, altında, gümüşte çok fazla değişiklik yapmaya gerek yok. Merkez Bankası %12 ve üzerinde bir faiz artırırsa doların dışarıda zayıfladığı bir dönem olduğunu da dikkat alırsak o zaman sepetteki doların ağırlığını azaltmamız gerekebilir. Ancak şu anda bunun için bir değişiklik yapmıyoruz. Tekrar altını çiziyorum. Panik haliyle alıyorsunuz, panik halinde satıyorsunuz ve zirvedeyken potansiyeli daha devam eden yatırım araçlarında bile zarar edebiliyorsunuz. Bu tuzağa düşmeyin lütfen. Perşembe günü zaten Merkez Bankası kararının hemen akabinde sizlere gerekli açıklamaları topluluk üzerinden yapacağım. Akşam da programda değerlendirmeleri enine boyuna yapacağız.
Programın sonunda abone olmayı unutmayın lütfen. Aramıza yeni katılan arkadaşlar hoş geldiniz diyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bana videonun hemen altına katıl butonuna tıklayarak bronz, gümüş ve altın paketlerinden herhangi birini seçerek destek olabilirsiniz. Patreon üzerinden de destekleriniz bana doğrudan ulaşıyor. Yarın yine aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle hoşçakalın.